Yüce Allah her insanın yaratılışını bir sebebe bağlı kılmıştır. Bundan dolayıdır ki anne ve baba bir araya gelerek bir cinsel ilişki kurar ve herkesin malumu olduğu üzere sperm hücrelerinin yumurtayı döllemesi üzerine embriyo meydana gelir. Peki bir çocuğun, bir canın dünyaya gelmesi basit bir embriyodan mı ibarettir? Kesinlikle hayır. Allah her insana atalarından miras kaldığı bir genetik kod vermiştir. Bu genetik kod sayesinde insanların fiziksel ve zihinsel bazı özellikleri meydana gelir. Doğum sırasında ve hatta sonrasında bir insanın geçireceği hastalıklar üzerinde bile etkisi olan bu durum, son tahlilde pek çok insan tarafından kader olarak algılanmaktadır. Evet, bu durum bir kaderdir. Bunu takdir eden de Allah'tır. Ancak kader, Allah'ın dilemesiyle yeniden şekillenmez ve değişmez değildir. Daha açık bir ifadeyle belirtmek gerekirse, Allah'ın tıpkı diğer işlerde olduğu gibi bir çocuğun dünyaya gelişini de sebeplere bağlamıştır. Bu sebeplerin kendince yüklenmiş olan koşulları vardır. İşte bu koşullar neticesinde de meydana gelen durum, hadise veya varlık bir şekilde kazanmaktadır. Eğer insan günümüzde olduğu gibi bilimde ve tıpta gelişme gösterirse, bu varlığın şekillenmesine müdahale edebilir. Aslında bunun bir hamurdan poğaça yapmaktan farkı yoktur. İnsan kendini geliştirip hamurdan nasıl poğaça yapacağını öğrenirse, hamura şekil verir ve poğaça yapar. İşte bunda bir gariplik yoktur. Çünkü insan ve dışındaki her şey Allah'ın izniyle bir şeyler yapıp etmektedir. İnsana o aklı yapabilme gücünü veren hep Allah'tır. İşte bu yüzden insanın ürettiği her şey de doğrudan Allah'ın yarattığı ve ürettiği bir şey olmaktadır. Buradan hareketle insan bilim ve tıpta ilerleyip embriyonun genetik kodlarında nasıl oynama yapacağını öğrenirse, işte bu takdirde de Allah'ın izniyle bu değişimi yapmış olur. Çünkü insana bu gelişmeleri yapabilecek kapasiteye sahip aklı veren de yine Allah'tır. Öyleyse insan tek başına bir embriyodan yapay kuluçka yoluyla bile bir insan dünyaya getirmiş olsa, onu yaratmış sayılmaz. Çünkü yaratılıp tasarlanmış bir varlık zaten kendisi bile sınırlar ve imkanlar dahilinde işlev görmektedir. İşte bundan dolayı bir şeyde yaratıcılık iddiasında bulunması o kişi için zillet ve komiklik olur. Peki Allah her şeyi bile isteye yaratansa neden bazı insanları engelli yaratır? Allah bizi yaratırken dünya hayatına gönderme sebebini ve bizlerin yaratılış gayesini sınamak, imtihan etmek olarak nitelendiriyor. İşte insanın dünya hayatında karşılaştığı tüm durumların açıklaması budur. İyi bir işle mi karşılaşıldı? Bu bir imtihandır. Kötü bir işle mi karşılaşıldı? Bu da bir imtihandır. İyi işe sevinip kötü işe üzülmek, Allah'a hakikaten iman eden bir insan için bile geçerlidir. Nitekim Efendimiz, oğlu İbrahim doğduğu gibi öldüğü zaman onu kabrine defnedip gözyaşlarını tutamamıştı. Ashabtan birisi, sen de mi ya Resulallah diye şaşkınca sorunca, o gözyaşlarının sebebinin oğlunu kaybetmek olduğunu ifade etmekle birlikte, Allah'a bir isyanının olmadığını dile getirmiştir. İşte böylece insanın hayat karşısında nasıl bir tutum sergileyeceğini öğrenmiş oluruz. İnsan Allah'ın karşısına çıkardığı işlere sevinip üzülmekte serbesttir. Ancak isyan etmek, bir şeyi lehine, bir şeyi aleyhine saymak İslam'ın özüne terstir. İnsan karşısına çıkan her türlü badireye sabır göstermeli, bunun bir imtihan olduğunu bilerek Allah'a teslim olmalıdır. Bugün verilen paranın yarın olmadığını, sahip olunan makamın bir gün gidebileceğinin bilincinde olmalı, kendisi hiçbir zaman dünya hayatının geçici gayret ve heveslerine kaptırmamalıdır. Hz. Peygamberimizin döneminde öncü Müslümanlar arasında engelli sahabeler vardı. Bunların en meşhuru görme engelli olan Abdullah bin Ümmi Mektum'dur. Bizzat hakkında ayetler inmiştir. Hz. Peygamber onu müezzin olarak tayin etmiş, bir seferliğine de vali olarak bırakmıştır. 13 defa Peygamberimizin yerine imamlığa vekillik yapmıştır. Muaz bin Cebel ayağından sakattı. Peygamber Efendimiz onu Yemen'e vali tayin etmiştir. Abdullah bin Mesud naif vücudu ve ince bacaklarıyla isminden çokça söz ettirmiştir. Muhteşem bir Kur'an ve ilim deryasıydı. Amr bin Cemuh ayaklarından sakattı. Uhud'da ilk şehit olanlardan olacaktır. Şehadeti Efendimiz'i hayli sarsmıştır. Cennetle müjdelenen 10 kişiden biri olan Abdurrahman bin Avf, Uhud'da aldığı yaradan dolayı sakat kalmıştı. Amr bin Tufeyl, Bera bin Malik hastalıklı bir bedenle hayatını sürdürmüştür. İmran bin Hüseyin yıllarca yataktan kalkamamıştır. Muhaylib'in cüzamlı olduğu söylenir. Muaz bin Amr kolunu kaybetmişti. Cennetle müjdelenen Talha parmaklarını kaybetmişti. Nesibe Hatun, Yemame'de kolunu yitirmiştir.